Kesinlikle cezasızlık algısına müsaade etmeyeceğiz. Yani herhangi bir şekilde bu eylemlerin cezasız kaldığına dair bir algı oluşturulmaya çalışılıyor. Maşeri vicdan cezasızlık algısıyla ele geçirilmeye çalışılıyor. Bundan dolayı fevkalade hassas olduğumuzu ifade etmek isterim. Tabii ki Adalet Bakanlığımız, İçişleri Bakanlığımız, Aile Çalışma Sosyal Hizmetler Bakanlığı bu konuda yaptığı koordinasyon ve çalışmalar var. Bugün de yine cezasızlık algısının oluşmaması ve cezasızlık durumunun ortaya çıkmaması için yapılması gerekenler konusunda MYK'mızda geniş bir gündem var. Cumhurbaşkanımızın talimatıyla Adalet Bakanımız da bu çerçevede konularda bilgi veriyor. Ama dediğim gibi bütün bunun altında asıl sosyal dinamikleri kuşatacak bir çerçeve koymamız lazım. Tabii kadınlarımız rahatça eve gidemeyecek miyiz, rahatça sokakta yürüyemeyecek miyiz şeklindeki bu sitemleri duymuyor değiliz. Bunlar bizim arkadaşlarımız tarafından da en yakın bir şekilde takip edilmektedir. Kadınlarımızın güvenliği ülkenin güvenliğidir.